Herkese selamlar, hoş geldiniz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız daha fazlasını kaçırmamak için şimdiden abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Videoyu izlerken beğendiğiniz yerler olursa beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da ihmal etmeyin. Şimdi konumuza gelelim. Stres ya da anksiyete böyle birdenbire kapıyı çaldığında ne yapıyorsunuz? O hissi hepimiz tanıyoruz, değil mi? İşte bugün o zor anlarla başa çıkmak için zihinsel araç kutumuza ekleyeceğimiz, öğrenmesi acayip kolay ve anında etki gösteren üç tane çok güçlü tekniği birlikte adım adım inceleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. Anksiyete anlarında zihniniz sanki kontrolden çıkmış bir yarış arabası gibi, değil mi? Düşünceler birbirini kovalıyor, bir türlü durduramıyorsunuz. Kontrolü tamamen kaybetmiş gibi hissediyoruz ve kendimizi e, o anın içinde değil de bir endişe girdabının tam ortasında buluveriyoruz.
Aslında yaşadığımız bu şeyin bilimsel bir adı var. Beynimizin o meşhur savaş ya da kaç moduna geçmesi. Yani bu, atalarımızdan kalma çok ilkel bir tepki, bizi anında şimdiki zamandan koparıp ya geçmişin pişmanlıklarına ya da geleceğin felaket senaryolarına fırlatıyor. İşte bugünkü konumuz olan bu teknikler tam olarak bu ilkel tepkiyi bir saniye sakin ol diyerek yatıştırmak için tasarlandı.
O halde haydi zihinsel araç kitimizi şöyle bir güçlendirelim. Bugünün menüsünde neler var? Önce beş dört üç iki bir topraklanma yöntemi, sonra dört yedi sekiz nefes egzersizi ve son olarak da düşünceleri yeniden çerçeveleme. Kısacası önce duyular, sonra nefes, en sonda düşünceler.
Evet, ilk tekniğimizle başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Topraklanma. Adı üstünde topraklanma. Amacı o kadar basit ve o kadar güçlü ki. Zihniniz bir endişe fırtınasının ortasında savrulurken bu teknik beş duyunuzu bir çapa gibi kullanıp sizi şimdiki anın güvenli limanına demirliyor.
Yani topraklanma dediğimiz şey aslında şu, gerçeklikle en somut bağımız ne? Tabii ki bedenimiz ve duyularımız. İşte bu tekniği kullanarak o kontrol hissini tekrar ele alıyoruz. Özellikle panik anlarında zihni sakinleştirmenin, stabilize etmenin en hızlı yollarından biri kesinlikle bu. Hadi gelin şimdi bunu birlikte deneyelim. Hazır mısınız? Şu an neredeyseniz etrafınıza bir bakın. Gördüğünüz beş tane şeyi fark edip içinizden sayın. Mesela bir lamba, duvardaki bir tablo, kahve fincanınız. Hiç acele etmeyin. Sadece ne olduklarını fark edin. Sadece gözlemleyin.
Harika. Şimdi dikkatimizi dokunma duyumuza verelim. Dokunabildiğiniz dört farklı yüzeyi hissedin. Belki e, oturduğunuz sandalyenin dokusu, üzerinizdeki kıyafetin kumaşı, masanın o serin yüzeyi, hatta elinizdeki telefonun pürüzsüzlüğü bile olabilir.
Sıradaki duyumuz kulaklarımız. Şimdi bir anlığına sessizleşip etrafınızdaki seslere odaklanın. Duyabildiğiniz üç tane ses. Belki dışarıdan gelen bir araba sesi, bilgisayarınızın fanının sesi, belki de uzaklardan gelen kuş cıvıltıları. İyi ya da kötü diye yargılamadan sadece duyun.
Şimdi de koku alma duyumuz. Çevrenizdeki iki farklı kokuyu fark etmeye çalışın. Ne kadar belli belirsiz olduğunun önemi yok. Belki demlenen çayın kokusu, belki de sadece odanın o kendine has kokusu. Derin bir nefes alın ve fark edin. Ve geldik son adıma bir. Dikkatinizi bu kez ağzınızdaki bir tada odaklayın. Bu az önce içtiğiniz bir şeyin tadı da olabilir ya da sadece ağzınızdaki o doğal tat, sadece o anki tadı fark edin. İşte bu kadar. Bittiğinde nasıl hissettiğinize bir bakın. Zihniniz biraz daha sakinleşti değil mi? Harika, ilk aracımızı cebimize koyduk. Şimdi sırada ikinci ve çok güçlü bir başka teknik var. dört yedi sekiz nefes egzersizi. Bu yöntem Doktor Andrew Weil tarafından popülerleştirildi ve sinir sistemini anında sakinleştirmek için gerçekten birebir.
Peki bu tekniğin sırrı ne? Nasıl bu kadar etkili oluyor? Aslında arkasındaki bilim çok basit. Kilit nokta, verdiğiniz nefesin aldığınız nefesten daha uzun olması. Nefesinizi daha uzun süre vererek kalp atış hızınızı doğrudan yavaşlatıyorsunuz ve bedeninize adeta tamam, her şey yolunda, sakinleşebilirsin sinyalini gönderiyorsunuz.
Hadi gelin bu basit döngüyü beraber yapalım. Çok kolay. Önce burnunuzdan dörde kadar sayarak nefes alın. bir, iki, üç, dört. Şimdi yedi saniye tutun ve şimdi ağzınızdan sanki bir ıslık çalar gibi sekiz saniyede yavaşça verin. İşte bu kadar. Sadece birkaç defa tekrarlamak bile o anki gerginliği nasıl aldığını göreceksiniz.
Tamamdır. Bedenimizi ve duyularımızı sakinleştirdik. Şimdi sıra geldi anksiyetenin asıl kaynağına inmeye, yani düşüncelerimize. Üçüncü tekniğimiz tam da bununla ilgili. Düşünceleri yeniden çerçeveleme. Aslında bu, bilişsel davranışçı terapinin, yani B D T'nin herkesin kendi kendine uygulayabileceği basitleştirilmiş bir hali. Çünkü biliyorsunuz anksiyete genellikle zihnimizde dönüp duran o ya hep ya hiç gibi, kesin kötü olacak gibi çarpık düşünce kalıplarından besleniyor. İşte bu teknik o zararlı düşünceleri bir dedektif gibi yakalayıp sorgulamamıza ve onları daha gerçekçi, daha yapıcı olanlarla değiştirmemize yardım ediyor.
Mesela ekrandaki örneğe bakalım. Çarpıtılmış düşünce, sunumda hata yaparsam herkes benim beceriksiz olduğumu düşürecek. Bu çok ağır bir yük değil mi? Şimdi bunu yeniden çerçeveleyelim. Hata yapabilirim, bu çok insani. Olursa da kendimi toparlar ve devam ederim. Sonuçta elimden geleni yaptım. Bakın aradaki fark ne kadar büyük. Mesele hata yapma olasılığını yok saymak değil, o olasılığa karşı verdiğimiz yıkıcı tepkiyi yönetmek.
Peki bunu nasıl yapacağız? İşte asıl mesele burada. Kendi düşüncelerinizin dedektifi olacaksınız. Kendinize şu basit ama güçlü soruları sorun. Bu düşündüğüm şeyin kanıtı ne? Peki ya tam tersinin kanıtı var mı? Olabilecek başka, daha az felaketle sonuçlanacak senaryolar ne? En önemlisi, bu düşünce şu anda bana yardım mı ediyor yoksa zarar mı veriyor? İşte bu sorgulama, o otomatikleşmiş olumsuz düşünce döngüsünü kırmanın ilk ve en önemli adımıdır.
Evet, harika. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme ve o zihinsel araç kitimizi şöyle bir son kez gözden geçirme zamanı. İşte karşınızda yeni anksiyete ve stres araç kitiniz. Bakın ne kadar değerli toplu. Kendinizi o an dünyadan kopmuş bir panik içinde hissediyorsanız hemen beş, dört, üç, iki, bir topraklanma tekniğine başvurun. Bedeninizde fiziksel bir stres varsa, uykuya dalmakta zorlanıyorsunuz, çözüm dört, yedi, sekiz nefes egzersizi. Ve o kafanızın içinde dönüp duran olumsuz düşünceler, tekrarlayan endişeler içinde artık düşünceyi yeniden çerçeveleme aracınız var. Yani artık her duruma karşı hazırlıklısınız.
Ama şunu unutmayalım, bu teknikler sihirli bir değnek değil. Bunlar birer kas gibi. Kullandıkça, yani düzenli pratik yaptıkça güçlenirler ve zamanla çok daha etkili, çok daha otomatik hale gelirler. Anksiyeteyi yönetme konusunda en güçlü müttefikiniz işte bu düzenli pratiktir.
Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almış ve kendiniz için faydalı bir şeyler bulmuşsunuzdur. Şimdi size sorum şu, bu üç teknikten hangisini ilk olarak denemeyi düşünüyorsunuz? Bir sonraki zorlu anda aklınıza ilk hangisi gelecek? Düşüncelerinizi, deneyimlerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşın. Çünkü sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Unutmayın, bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı çok isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.